iPhone'da dikkat farkındalığı özelliğini açabilmek için ayarlara basıyorsunuz. Face ID ve parolaya basıyorsunuz. Ama bu alana geldiğinizde dikkat farkındalığı özelliklerini bakın açamıyorsunuz. Yapmanız gereken şey şu. Erişilebilirliğe giriyorsunuz. Face ID ve dikkate giriyorsunuz. Ve dikkat farkındalığı özelliklerini karşısındaki butonu aktif hale getiriyorsunuz. Şimdi bunu kapatmak istiyorsunuz mesela. Geldiğinizde bakın kapatamıyorsunuz. Burada şunu yapın arkadaşlar. Kapatma tuşuna basın, açın. Burası, ben video kesildiği için yapamıyorum. Kapatma özelliği gelecektir. Şimdi bir de Face ID ve dikkat kısmına gelelim. Çok pardon. Face ID ve parola kısmına gelelim. Bakın burada da açılmış olduğunu göreceksiniz. Dikkat farkındalığı özelliklerinin. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sizler de benim gibi gri ekranla karşılaşıyor olabilirsiniz. Kapatamıyor olabilirsiniz, açamıyor olabilirsiniz.